Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sohbetimizde konuğumuz Alpaslan Ceran, matematik öğretmeni. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi arkadaşlar bu videonun ilk bölümünde matematik yani nasıl çalışılmalı, niye yapamıyoruz, nasıl daha başarılı olabiliriz matematikte, bu konuları konuşacağız. İkinci bölümde de sınava bu yıl girecek arkadaşlar için özellikle 1,5 aylık yaklaşık bir zamanımız kaldı. Bu zamanda hani AYT matematikte, TYT matematikte yapılması gereken ne var? Alpaslan Hocama bunları soracağım. Şimdi niye Alpaslan Hoca'ya soruyorum? Öyle. Şimdi kanalda farklı bakışta pek çok video var. Pek çok matematik öğretmeniyle daha önce görüştüm. Ama Alpaslan Hoca aynı zamanda bir yayıncı. Çok uzun yıllardır sizin çözdüğünüz pek çok soru bankasında Alpaslan Hoca'nın soruları var. Yani hem soru yazmak çok ayrı ve özel bir iş. Pek çok soru yazdı, pek çok sınavı değerlendirdi ve pek çok öğrencisi oldu. Dolayısıyla hani bu konularda söylediği sözün bir değeri olacağını düşünüyorum. O yüzden kendisini konuk etmek istedim. Hocamız da sağ olsun bizi kırmadı ve bu konuda sizlere söyleyecekleri var. Öncelikle Alpaslan Hocam, şimdi bu videoyu 10. sınıflar, 11. sınıflar, 9. sınıflarda izliyor. Ne bileyim önümüzdeki yıl sınava girecek olan arkadaşlar izliyor. Bu yıl sınava girecek arkadaşlar izliyor. Şimdi matematik dersini örneğin yeni başlayan bir öğrenci, yeni başlayan derken YKS'ye 2025'e çalışmaya yeni başlayan bir öğrenci nasıl çalışmalı, neler yapmalı? Bu konuda biraz bize bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Hocam her şeyden önce sabır gerekiyor. Yani bizim öğrenci profilimiz genelde şöyle bir şey istiyor. Çocuğun bir konu hakkında hiçbir fikri yok. Konuyu bilmiyor. Polinomlar mesela. Bilmiyor. İstiyor ki 2 dakikada hemen polinom sorusu çözeyim ben. Ya hani sen bilmiyorsun. Önce bir öğren, vakit ayır. Öyle bir sabrı yok. Enerjisi yok. Ya. Ha, hemen yapayım, matematik öyle olabilecek bir şey değil. Bir kitap bitireceksin. Önce kendini test edeceksin. Ben polinomla ilgili her şeyi öğrendim mi? Bu diğer konular için de geçerli.
Peki bunu nasıl yapacağız hocam? Aslında en büyük problem de burada. Öğrenci konu çalışırken hani her şeyi öğrendim mi sorusunu kendisine sorduğunda evet her şeyi öğrenip öğrenmediğini belki test edemez ama her şeyi çalıştığını, konuyla ilgili her şeyi gördüğünü nasıl fark edecek çocuk?
Yani burada öğretmen faktörü çok önemli.
Tamam.
Doğru öğretmenle temas halinde olması lazım. Doğru kaynakları kullanıyor olması lazım.
Geçmiş yıllarda çıkmış sınav soruları, şimdi kazanımlar var numara numara. İşte bir polinomun x eksi a'ya bölümünden kalanı nasıl hesaplanır? Bu bir kazanım. Kazanımları biliyor mu? Hani atıyorum 12 tane kazanım var, 12'sini de biliyor mu? Veya daha doğaçlama gidelim. Şöyle polinom hakkında konuş, bana ne anlatabilirsin? Ne biliyorsan konuş diyeceğiz. Bana şimdi mesela ben Kayseri'yi çok iyi bilirim. Sorun, sabaha kadar konuşurum Kayseri'nin her şeyle ilgili. Ne kadar konuşabiliyorsun? Eğer sen konuştuğun bir dakika sürüyorsa bilmiyorsun, öğrenmemişsin demektir yani.
O konuda bir şeyler söyleyebilecek hale gelmesi lazım.
Tabii şey yani. Polinomları veya bir konuyu anlat dediğimiz zaman anlatabilmesi lazım. Burada bir de şu çok sıkıntı. Matematiğin aslında kötü özelliklerinden biri demeyelim de öğrenci açısından öyle. Ezberliyor bir konuyu. Matematik kolay öğreniliyor aslında. Mesela logaritma konusu. Öğrendi. Sorularını da çözebiliyor. Şimdi logaritmayı bitiriyor ben öğrendim diye bir sonraki konuya geçiyor. Bir ay sonra orada öğrendiklerini unutuyor. Hatta şey için de geçerli. Mesela trigonometri çok zor diye bir laf dolanır. Aslında zor falan değildir. Yani bilgi sayısı çok fazladır. Öğrenci o anda öğrenir. Ama bir ay geçtikten sonra o trigonometri formüllerinin çoğunu unutur. Unuttuğu için yapamaz hale gelir. Yani kalıcı öğrenmeyi sağlamak gerçekten çok zor. Yani öğrendikten sonra bir sonraki konuyu öğrenirken öncekini tekrar etme, hani öğrendiklerini aklında tutup sahip çıkma diyelim bunun ismine. Bu zordur yani matematikte aslında.
En zorlandığı yer orasıdır öğrencinin.
En zor olan şey belki budur diyebiliriz yani.
Peki mesela şöyle söyleyeyim. Bir konuyu bitirdi. Diğer konuya geçti. Şimdi diğerini çalışırken ben hep diyorum ki mesela öğrencilere işte dört kaynaktan birden gidiyorum. Şimdi sağlam yapacak ya. Yani açık kapı bırakmayayım. Değil mi? Dört kaynaktan birden gideceğine bir kaynaktan git. O bittikten sonra ikinci kaynağa geçtiğinde en azından bütün konuların üstünden bir kere daha geçmiş olsun, sana bir tekrar imkanı verir. Ondan sonra üçüncüyü çöz, çözeceksen ondan sonra dördüncüyü çöz.
Yani evet.
Ama tabii bu yine de sizin söylediğiniz gibi hani bir başka konuyu çalışırken önceki konuyu tekrar etmek için zaman ayırması gerekiyor diyorsunuz yani.
Yani tabii hocam ya, bu çelik gibi öğrenmesi lazım. 15 ünite öğreniyor mesela. 15. üniteyi öğrenirken birinciyi hala aklında tutuyor olması lazım.
Peki hocam bir şey soracağım. Şimdi ben en çok karşılaştığım sorulardan bir tanesi. Çocuk konuyu çalışıyor. Yani cidden de bütün iyi niyetiyle oturuyor, zaman harcıyor. Konu bitiyor. Alıyor soru bankasını. Olmuyor.
Ya burada da şöyle aslında eskiden kalma bizde bir kültür var. Yani 7-8 sene geri gidelim hocam. Normalde eğitim sistemi hep şunun üzerineydi bizde.
Çıkan soru türleri belliydi.
Hı hı.
Öğretmen hatta ders anlatırken biz polinom anlatıyoruz. 7 tane soru tipi var. Bu, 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 bu diyorduk. Sonra test koyuyorduk. Öğrenci çok rahat çözebiliyordu. Bu kültür öyle bir devam ettirdi ki bizim öğretmenlerimiz. Yani çocuk bir kursa gidiyor veya bir okul öğretmeni. Şimdi buna biz alıştık. Toplum olarak alıştık hepimiz. O soru tiplerini ezberlettiriyoruz çocuğa. Ondan sonra eski yıllarda bak bu, bu, bu çıkmıştı diyoruz. Yapıyor ama yeni sınav öyle bir şey ki daha evvelki yılların hiçbirinde sorulmamış. Ve integral çalışıyor mesela, belirli integral sorusu. Eski yıllarda sorulmuş hiçbir soruya benzemeyen bir belirli integral geliyor. Otomatikman şimdi çocuk görüyor soruyu, zor diye tanımlıyorlar. Aslında zor değil o.
Farklı.
Farklı. Yani ilk defa bir soruyla karşılaştığın zaman ben bunda nasıl bir yol izleyebilirim, nasıl çözebilirim? Çocuk şeyi istiyor, antrenman yapayım, bol soru çözeyim. Problemler de özellikle 6-7 tane fasikül bitiriyor. Ya hepsini de öğreniyor. Takıldığın hocasına soruyor. Burada kodlamalar yapıyorlar. İşte şu soru tipi şöyle çözülür, bu soru tipi böyle çözülür. Burada işte değer verilir falan gibi. Ama sınava giriyor. Ya hiç daha evvel hayatında hiç görmediği bir problem sorusuyla karşılaşıyor. Denklem yazayım diyor, yazamıyor. Hani biraz bunu aslında bizim eskiden kalma, hani eski kültürden gelme eğitim modelimiz bu işi bozuyor.
Bozuyor.
Ezberci gelenekten yetişen bir öğrencinin yeni sınav sisteminde başarılı olması asla mümkün değil.
Peki o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Yani bir öğrenci ne kadar farklı soru tipi görürse o kadar kendini geliştirmiş olur diyebilir miyiz yani?
Tabii o kesin.
Yani.
Ama bu şu demek değil, yeter şartları sağlamış olmuyor. Burada hani bir soruya yaklaşım biçimi, matematik sorusuyla karşılaştığın zaman nasıl çözebilirsin? Hatta mesela hiç matematikle ilgisi olmayan birini düşünelim.
Hı hı.
Öğrenci falan da değil, TYT'ye hazırlanmıyor. Kafası da iyi çalışıyor. Böyle hani yorum yapabilen, IQ'su yüksek. Hocam bu profildeki bir kişi TYT'nin bir konusu var benim öyle arkadaşlarım. 5 dakika konuşuyor. Diyor ki hocam Allah Allah böyle mi yap? Ya diyorum TYT sorusu bak diyorum. Allah Allah yapıyorum diyor. Hani bu şeyden bir önyargı yok. Hani zordur diye bir önyargı yok o kişide. Okuduğunu anlama. Yani sentezleme bunları yapabiliyorsa soruyu aslında rahat çözebiliyor. Yoğun bir bilgi gerektiren bir sınav değil bizim sınavlarımız.
Değil, TYT.
TYT özellikle. Evet.
AYT'de ama biraz gerekiyor.
Hocam AYT'de de formüle dayalı soru aslında pek gelmiyor. Yani böyle hani minimum bilgi, minimum bilgiyle birçok soru çözülebiliyor.
Çözülebilir diyor. Şimdi hocamız bunları anlatıyor. Hani tanımayanlar için en azından bir tanımanız için ben Alpaslan Hoca'nın şu anda kendi çıkardığı kitapları size şöyle bir tanıtmak istiyorum. Alpaslan Hoca lise öğrencisiyken bu kitabı yazmış arkadaşlar. Matematik Olimpiyatlarına hazırlık kitabı. Burada çıkmış soruları çözmüşsünüz sanırım hocam.
Evet, bu benim ilk kitabım hocam. Anısı da şey biraz.
Evet.
Ben şimdi olimpiyat sınavlarına kendim hazırlanıyordum. O zaman ama kaynak falan yoktu. Çıkmış sorular falan bile kendim.
Sene kaç hocam?
Hocam 94, 1994, 93-94 yılları.
1994. Ha.
O da bir 2 yıllık bir periyot.
Hı hı.
Şimdi hazırlanırken şey fark ettim. İstanbul'da hatta bir Fen Fakültesi'nin ince şöyle küçük küçük Rusçadan çeviri falan fasikül tarzı kitapçıkları vardı.
Evet.
Onları alırdım. Hatta o ara ben farkında olmadan bayağı matematik öğrenmişim. Game teori kitabı vardı falan. Ve keyif alarak okurdum. Benim hatta şey arkadaşlarım roman okur gibi kitap mı okunur falan diye. <laughs> Evet, şöyle roman okur gibi okurdum ben. Şimdi ilk kitabımda da böyle bir kitap hiç yok. Yarın benden sonra hazırlanan biri olursa hani onun da işine yaramıyor.
Yardım olsun.
Bunu ben kitaba dönüştüreyim. Yani çıkmış sınav soruları hiçbir yerde yok, çözümleri yok. Hatta kitabı ben oluşturdum. O zaman şimdiki teknoloji yok, öyle bilgisayar, dizgi falan hani çok minimal düzeyde yapılabiliyor. Kitabın dizgisi yapıldı. Celal Aydın vardı o zaman.
Evet.
Kargoyla gönderdim ben kitabı Kayseri'den. Hani bir yayıncı basar mı falan diye. Olmayan bir kitap ya bir de.
Hı hı.
Basmaya karar vermişler. Şimdi kitap basıldı. Bir sene kadar geçti işte. Beni bir aradılar. Celal Aydın hatta bizzat aramıştı o zaman. Hocam dedi işte telif ödemeniz var, gelin ödeyelim falan diye. Kayseri'den atladım gelmedi. Tabii beni de hiç görmedi Celal Hoca. Beni bir gördü. Bayağı sinirlendi. <laughs> İsmet abiyi çağırmıştı. Ulan dedi çocukmuş lan bu bize <laughs> kitabını bastırdı. Bana da kızdı bir süre. Sen dedi ne işin var kitap yazmayla falan. Ya dedim ben niye kızıyorsunuz anlamadım hani şey. Bayağı bir kızmıştı yani.
Peki o zaman hiç böyle hani bir yayın işine gireyim, ben böyle bir yayın yapayım. Bu arada matematik olimpiyatları birinci turunda Türkiye birincisi olmuş hocamız o sene. İkinci turu da başarıyla halletmiş. Hiç düşündünüz mü böyle? Yani bir yayıncı olayım, soru yazayım falan.
Hocam aslında her şey yok, aslında her şey senkronize gelişti. Benim ilk kitabım buydu. Bundan sonraki yazdığım ilk kitap da analitik geometri kitabı oldu. Analitik geometri o zaman ya işin gerçeği şu, Türkiye'de hiç bilen kimse yoktu. Dehşet bir tiraj elde ettik. Bir analitik geometri kitabı yazdım ben. Hala hatta kitaplığında saklayanlar falan da bana bazen Face'ten atıyorlar. Duruyormuş yani, ince bir dergi gibi bir şey. İlk benim yazarlığım nasıl başladı? Bir dershanede ben öğretmendim.
Hı hı.
Çözüm yayınlarının dershanesiydi bu. Az derse giriyordum. Cenazeleri olmuş. Yayın ortaklarından biri vefat etmiş. Cenazesine gittiler apar topar. Bana da o geometriyi yazan kişi, derginin geometrisini yazan kişi yayının ortağıydı. Cenazemiz var dedi, Alpaslan ne olur dedi, ne yap et, bir de çok özeniyoruz falan. Tabii benim o nasıl bir şey yazdım falan hiç bilmiyor.
Hı hı.
Sana emanet dedi. Bu haftaki sayıyı mutlaka sen yazman lazım. Haftalık dergi şeklinde çıkıyordu. Tamam dedim. Şey hatırlıyorum. Dörtgenlerin sayısıydı yani.
Hı hı.
Dörtgenler konusuydu. Bayağı özene özene yazdım ben de. Bunlar cenazeden döndü. O kullandıkları kurumda da bu özgüveni çok yüksek bir öğretmen. Sınıfa giriyormuş. Konu ne? Dörtgenler. Hemen alayım tahtaya yazayım, çözeyim. Şimdi ben o gün de yokum. <laughs> Almış dergiyi. Birinci soruyu yazıyor, çözemiyor. İkiyi yazıyor, <laughs> çözemiyor. Bayağı bir sinirle beni bir aradı. Ya sen işte her yeri yanlış falan. Ben de sinirlendim. Geldim ya neresi yanlış, o kadar özendik falan. Ben de hani hiçbir yerde olmayan şeyler yapmaya dikkat ettim.
Sorular olsun.
Bir oldu, iki oldu. Ondan sonra şeyi bana bırak. Vallahi güzelmiş dedi. Sen de bundan sonra dergileri hep sen yaz. Ondan sonra kitaptı, mitaptı. Yaş tabii küçük o zaman. 20, ya üniversite öğrencisiydim henüz ya.
Hı.
Üniversite mezunu değildim yani. Öyle başladık, devam etti.
Ve bugünlere geldik diyorsunuz. Şimdi dediğim gibi pek çok yayın evinde Alpaslan Hoca'nın soruları var, kitapları var ama hani ya anonim yazar ya adı yazmaz. Doğru mu hocam?
İsimli genelde var hocam çok fazla. Hani ben bir yere kadar aslında şeyleri ayırıyordum. Bu dergi yayıncılığı yaparken bizde şey olurdu. Atıyorum çözüm yayınlarına ben bir kitap yazıyorum. Bir kurumdan sipariş geçiyorlar. Eskiden yayıncı sayısı da azdı yani.
Evet.
2000 tane kitap alacak adam. Şey yaparlardı. O kurumun öğretmeni kimse onun adını yazarlardı üstüne. Boş kalırdı. Bizim isim de çok önemli de değildi bizde.
Anladım.
Ama şey belki son 14-15 yıldır her kitapta benim adımı koymuşumdur. Bayağıca şey isimli bandrolde evet çok.
Kitap var diyorsun. Şimdi Alpaslan Hoca'nın yeni çıkardığı kitaplar var arkadaşlar. Matematik Vadisi yayınlarıyla problemler fasikül şeklinde. Türev fasikülü var. İntegral fasikülü var. Bir de daha çıkacak bir sürü daha fasikül ve kitap var. Onları ileride konuşuruz. Matematik test teknikleri 1 ve 2 şeklinde iki tane çok güzel çalışma var sevgili arkadaşlar. Bu test teknikleri, şimdi ben Alpaslan Hoca ile bundan 2 ay önce bir konuştum. Şimdi ben matematik hani tamam biliyorum da öyle mesela çıkmış sorular falan alıp da böyle çatır çatır çözecek seviyede bir matematik bilgim yok. Bana orada birkaç tane soru çözdü. Hani arkadaşlar ilk anlatışta çok etkilendim ben. Hocam dedim yani bu nasıl olacak? Bu yöntem her soruya uygulanabilir mi?
Alpaslan Hoca oturup şuna kafa yormuş. Tamam, bu işin bilimsel bir yanı var. Ama bir de hani biz bir sınava giriyoruz. Bu sınavda gemisini kurtaran kaptan olmak zorundayız. Yani ne yapıp edip o soruyu çözmemiz lazım. Biz doğru cevabı bulalım. Bunun için çok gerçekten ilginç yöntemler geliştirmiş ve bu yöntemleri de bu test teknikleri 1 ve test teknikleri 2 kitabına sığdırmış. Daha üçü gelecek mi bilmiyorum hocam.
Geometrisi var hocam o da.
Geometrisi gelecek. Birincisi işte tüm matematik sınavları için matematik test teknikleri 1. İkincisi de trigonometri ve analitik geometri ile ilgili test teknikleri. Bunlar hakkında biraz konuşalım hocam. Bu şimdi hani farklı yöntemler hep Alpaslan Hoca ısrarla diyor ki yani hani ben bu yöntemi kimse kullanmıyor. Aslında çok basit. Bu konuda biraz bir şeyler söyler misiniz hocam? O yöntemler mesela. Öğrenciye ne kazandırır? Her öğrenci bunu uygulayabilir mi?
Yani bu şöyle aslında, bu da çok doğaçlama gelişen bir şey oldu hocam. Biz şimdi öğretmenlik döneminde 10 dakikalık teneffüslerimiz olurdu.
Hı.
Çocuklar takıldığı soruları gelir sorarlardı. Çok hemen çözmemiz lazımdı bizim. Hani vakit sınırlı bir sürü soru var. Hani bir soruya böyle 10 saniye 15 saniye de çözüp geçmemiz gerekiyordu.
Aynen.
Şimdi bir süre yapa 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 iş şeye döndü. Ya şimdi ben bunu yapıyorum da nasıl yapıyorum? Hani sonuçta doğa üstü güçlerimiz yok yani.
Aynen.
Mesela bir fonksiyon sorusu fx x kare demiş. F üzeri eksi 1 x nedir? Biz şimdi kuralını yaz, bul falan işlemler yap. Burada şey yapabiliyoruz. F1 nedir mesela? 1'dir. Demek ki 1 yazınca 1'i veren doğru cevaptır gibi. Her şey böyle başladı. Bunu şimdi her konuya yapabiliyor muyuz kısmına doğru yavaş yavaş işleri götürmeye başladım ben. Aslında benim en çok hani üzerinde durduğum şey neydi? Bir tanesi bu problemlerde aslında çok yaşadığımız büyük bir sorun var. Çözüm süresi çok uzun. Ya ben şeyi de iddia ediyorum aslında. Çok donanımlı iyi bir matematik öğretmeni düşünelim. Yani alanında çok iyi veya beni de diyebilirsiniz.
Hı hı.
Sınava girelim. Sınavdan çıkalım TYT sınavına. İşte o bir saatlik sürede ben sanmıyorum hani o kişi bile çok o sürede onu yetiştirmesi falan gerçekten zor.
Çok zor.
Şimdi bir problem sorusu görmüşüz, oku, oku, anla, bir daha oku. Zaten bir 2 dakika, 3 dakika geçiyor. Onunla bir çözüm stratejisi geliştir. Bir de önemli bir sınav. Yaptığım işlem doğru mu kontrol et falan. Hocam bakıyorsunuz ki 15 tane problem sorusuna 14 tane bir sürü.
Yarım saat, bir saat.
Tabii tabii sadece probleme bir saat bir vakit gitmiş. Şimdi bunu aşmak için aslında biz toplumsal olarak hepimiz ağız birliği yapıyoruz. Ben bu gruba dahil değilim, onu söyleyeyim. <laughs> Yani belki tek başıma dahil olmayabilirim yani. Öyle bu kitabı çöz, bir daha çöz, öbür fasikülü de çöz, onu da çöz. Ya ben şey gibi görüyorum. Şimdi Buradan bisikletle İstanbul'a birini gönderiyoruz. Biz gitmesi kaç saat sürdü? Atıyorum 20 saat sürdü. Ondan sonra ya sen bu 20 saat süreyi kısaltman için sen bol bol her hafta İstanbul'a git git gel, sürekli bisiklet sür sür dur. Tamam sürsün. Ne yapacak? 20 saat 19 saate düşürür. Maksimum hadi 18 saate düşürür. Yani burada da hani bol soru çözmek tabii ki iyi bir avantajdır ama çözüm değildir. Burada o soruları kısa sürede çözmek için aslında ileri bir teknoloji diyorum ben onun adına. Farklı bir yöntem, olmayan bir yöntem nasıl icat edebiliriz? Şeyde gördüm ben bir, mesela Yunanistan'daki geometriciler, bizim Facebook grupları falan var. Bazen biri bir soru paylaşıyor. Adam bir çözüm yapıyor. Anlamadığımız semboller. Ya benim bir sürü yazı yazarak çözdüğüm şeyi tık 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 adam bir şey yapmış. Allah Allah, buna ben şimdi ona da bir merak sardım. Bu neyi falan diye. Farklı bir teknoloji kullanıyorlar. Yani 50 sene önce, şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz? O soru çözüm süreleri aslında niye uzun? Hocam şeyden hani zaman makinesiyle geri gidelim. 50 sene geri gidelim. 50 sene öncekinin aynısıyla çözdürmeye çalışıyoruz. Ne? Hani 50 senede her şey gelişti. Birinin kalbini söküyorlar, öbürüne takıyorlar. Yani kullandığımız teknolojiye bakın. Ya her şey ilerledi, matematik mi ilerlemedi? Yani tabii ki öyle değil. Bir yandan da şu, TYT sınavının çok büyük bir avantajı var. Aslında soruyu çözme değil de seçenekli sınav olduğu için.
Seçeneklerden gitme.
Doğru seçenek de onlardan bir tanesi. Aslında soruyu çözmeden doğru seçeneğin hangisi olduğunu bulma mantığıyla da bakılabilir. Ben şimdi size sorayım, ben kaç kiloyum? Nereden bileceksiniz yani? Tahmin edebilirsiniz. Ama şimdi seçenekli sorsam işte A45, B90, C 250.
Değil mi?
Benim 45 kilo olmadığım belli, 250 olmadığım belli. Bunun için çok hani dahi olmaya da gerek yok. Hemen B diyebilirsiniz. Bunun gibi.
Ama şey var hocam, yani hani 50 sene önceye gitsek o zamanki teknikleri şimdi uyguluyoruz diyorsunuz ya. Yani şey var yani hani biz, öğrenci bunu yapıyor yani uyguluyor. Seçeneklerden giden var, akıllı yürüten var. Ama bunların toplu halde hani anlatıldığı bir şey.
Hocam bu problemlerde ben sadece denge prensibi diye bir yöntem geliştirdim kendim. Bunu ben yaptım, kurdum ellerimle. Ne üzerine? Şimdi biz problemi okuyoruz, denklemler yazıyoruz, denklemleri çözüyoruz, veri sonucunu elde ediyoruz. Acaba hiç denklem yazmadan, o denklemleri kurmadan bir çözüm metodu olabilir mi?
Heh.
Buna şeyden başladım ben. İşte problem soruları genelde birinci dereceden lineer denklemlerden oluşuyor. İşte 2x artı 3y 5 ise, 5x artı 7y 9 ise x kaçtır? Ne yapıyoruz biz? Çözüyoruz.
Bunu ben bir denge çubuğu üzerine koydum. Bunun aslında geometri versiyonunda yabancı çok kitap var. Mass Point Geometri diye. Bunun Mass Point Problem Solving diyebiliriz bunun ismine. Tam olarak tam Türk işi yani, öyle söyleyeyim. Evet. Ama o kadar rahat ki bizim problem fasikülümüzde ben buna bölümler ayırdım. Hatta ilk testten itibaren her sayfada öğrenci bunu yapabilsin, yapabilsin, yapabilsin. Test teknikleri kitabında da o bizim bir problem sorusu. Denklem yazmadığın için bir çubuk çiziyorsun, verileri oraya yazıyorsun. Cevap şudur diyorsun. 15 saniye, 20 saniye ve konu ayrımı yok. Hani bu konuda bunu yap da, bunda bunu yap da.
Öyle mi?
Öyle bir şey yok. Çünkü çocuk ayıramaz. Hangi soruyu ondan çözecek, hangi soruda kullanacak, kullanmayacak. Ayırt etmesi zor ama iyi bir teknoloji. Yani hız kazandırma anlamında, süreyi bayağı kısaltma anlamında çok iyi bir yöntem. Bence her öğrencinin bu yöntemi öğrenmesi lazım. Yani denge prensibi.
Ya aynen. Şey için peki bir şey soracağım şimdi konuyla ilgili. Sonra da bir öneride bulunacağım. En son yaptığım canlı yayında bir öğrenci, bayramda herhalde, buradan selam olsun, şey dedi bana. TYT matematiği çözüyor ama yavaş çözüyor. Hocam dedi yani ben bunu hızlandırmak için ne yapabilirim? Daha kısa bu yöntemleri uygulamak süreyi bayağı bir aşağı çekiyor, doğru mu?
Evet hocam, şey yani.
Arkadaşlar o zaman bakın yani sınava şuradan hem bu böylelikle de ikinci bölüme geçmiş olalım. 1,5 aylık bir bölüm zamanımız var aşağı yukarı. Yani böyle sıkıntısı olan arkadaşlar varsa, problemi hala kabus gibi gören varsa aranızda ve matematiği yavaş çözen varsa mutlaka Alpaslan Hoca'nın bu yayınlarını edinsin. Hepsi video çözümlü. Bir de Alpaslan Hoca anlatıyor onları.
Evet, bizzat kendim yaptım.
Onlara da bir baksın. Ben öneririm. Naçizane böyle bir önerim olabilir size. Peki hocam, şimdi bu bölümde de hani sınava 1,5 ay kaldı. Yani sadece TYT matematikte işte problem değil. Yani AYT'de de mesela kabusu olan öğrencilerimiz var. Çocuk bütün iyi niyetiyle çalışmış. 25-30 bandına gelmiş 40 soruda. Ama şimdi geçen gün gene bir canlı yayında bir arkadaşa dedi yani yetmiyor diyor. Ya yetmiyor, nereye yetmiyorsa yetmeyecektir yani. Böyle bir şey söyledim. Ama hani bu çocukların bu son 1,5 ayda ne yapmasını önerirsiniz hocam?
Hocam aslında basit, böyle net arttırıcı şöyle şeyler olabilir. Çocuğun hiç bilmediği bir konu vardır. Mesela diziler. Arada kalmıştır. Çok da spesifik, kolay öğrenilen, sorularını çok rahat çözebileceği bir konu. Neti 25'tir, onu öğrenir mesela ve bir gününü alır 26'ya çıkar.
Ama yok, konular bitmiş hocam.
Şimdi konuların, bütün konuları biliyorsa ve neti hani 25'ten
Bütün konuları çalışmış bir çocuk.
Hani 28'e 30'a çıkarmak istiyorsa ve bunu başaramıyorsa buna hani böyle çözümü şudur diyebilecek öyle bir baba yiğit biraz zor. Ben kendimden örnek verebilirim aslında.
Ben şey diyorum.
Ben kendim ne yaptım onu söyleyeyim hocam.
Heh.
Ben şimdi ben çok şeyimdir böyle özgüvenim tavandır yani.
Yaparım ederim.
Ya hani dünyada bunu yapacak bir kişi varsa ben kesin o benimdir derim yani. Hani gereksiz bir özgüven ama hani kendimle de barışığım biraz.
Ne güzel. Heh. Yok yok, ben seviyorum.
Şimdi ben kendimi hatırlıyorum. Sınava biz de girdik. O zaman deneme sınavları vardı. Ben ilk şimdi olimpiyat sorularını çözebilen nitelikte bir öğrenciyim. Ya bilgi eksiğim yok. Ben de böyleyim şimdi. Hocam bir deneme sınavı çözüyorum. 52 soru vardı o zaman, 48 net. Bir çözüyorum 45 net. Deliye dönüyorum ya. Hani minik hata odur budur. Ben bunu şöyle aşmıştım. Bunu başardım yani. 20'li mi ne bir deneme sınavı vardı. Hocam birinciyi yaptım yanlış. İkinciyi yaptım yanlış. Hırs yaptım. Full yapana kadar dedim ben devam edeceğim bunu dedim. Hatta iyi hatırlıyorum annem sabah 4 gibi falan şey yapmış. Elektrikler gitti zannetsin diye sigortayı <laughs> indirmiş yani yazık.
Yatsın artık diye.
Evet. Şeyi hatırlıyorum. Bizim okul kütüphanesi vardı. Aynı deneme sınavının işte son 10 denemesinde öğlen 12 gibi mi ne başlamışım hocam çözmeye tık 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 tık, artık öyle bir konsantrasyon da biraz zordur. Bal çok yerdim ben. Kafamı bir kaldırdım şey gerçekten ya yaşadım bunu da yaşadım. Hava karanlıklaşmış. Ya belki 5 saat falan şey dalıp girmişim içine yani onun. Bir tane sınavda full yaptım ben. Artık şey açtım onu. 49 bir hata, iki hata artık yapa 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 yapa. 2 gün boyunca kovaladım ama. 2 gün gündemim bu oldu. Ben nasıl hata yaparım ya? Hani birinde bir tanesinde bunu başardım. Ondan sonra hepsinde full yaptım.
Yani yapabileceğini gördün.
Bir yok şey hani işlem hatası yapıyorsunuz biliyorsunuz falan filan hani okuduğunu anlama bazen şeyler oluyor işte. Ama bir tanesi hani başarana kadar ısrarla böyle kovalayınca bir yerde kırılma oluyor. Ondan sonra düşmüyor yani.
Düşme. Burada işte o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Şimdi olimpiyatlarda hani gerçekten 32 soruluk olimpiyat sınavında kaç? 25 doğru mu?
36, evet bir 25
36 mı? Bu arkadaşlar gerçekten çok büyük başarı, onu söyleyeyim. Ben şuraya geleceğim. Her şeyi bilen öğrenci bile soru kaçırabiliyor.
tabii.
Ha. Şimdi işte arkadaşlar burada taktik, teknik ve strateji devreye giriyor. Şimdi Alpaslan Hoca sinirleniyor. Niye? Çünkü her şeyi biliyor. Ben nasıl kaçırırım? Ya da aynı şeyi şimdi empati yapalım. Sizin yerinize kendimi koyarak söylüyorum. Abi 40 soru var. Ben 30 soru yapıyorum. Bu soru 10 yanlışı ben nasıl yaparım? 10 yanlışı nasıl yaparım arkadaşlar? Bakın ne diyor? Dikkat hatası yapabiliyorsunuz.
İşlem hatası yapabiliyorsunuz. Yani soruyu doğru çözüp yanlış işaretleyebiliyorsunuz. Önce bu hatalardan bir kurtulmak lazım. Yani bunu yapmak lazım. Yoksa biliyorsanız bir de bir şey söyleyeyim. Sınav bambaşka bir şey. Sınavda adrenalin size çok yardımcı olacak. Oradaki hani ambiyans, sınav anı hiçbir deneme sınavında olmadığınız kadar dikkatli olacaksınız. Ve netlerinizde sorular da güzel olacağı için buna göre yüksek gelecektir. Ama kalan bu sürede bence hani soru kültürünüzü arttırmanız lazım arkadaşlar. Hani farklı soru çözmeniz lazım. İşte Alpaslan Hoca birinci bölümde söyledi ya. Yani hep aynı soruları çözüyorsun, çözüyorsun. Ondan sonra farklı bir şey gelince far görmüş tavşana dönüyorsun. Ya bunu yapmamak lazım.
Burada şey de benim çok hani yanlış yapılan bir şey daha var hocam, gözlemlediğim. Onu da hani bahsetmek isteyeyim biraz. Rehberlik birimleri oluyor kurumların. Şimdi öğrencilere çetele tutturuyorlar. Bugün işte 100 matematik sorusu çözeceksin. Şimdi çocuk trigonometri veya geometride çok iyi. Zaten full yapıyor. Şimdi o 100 soruyu doldurması lazım. Alıyor akşam 100 soruyu tamamlayayım diye. Hani yapabildiği şey üstünden sırf o adetleri tamamlamak için bir sürü soru çözüyor. Ben bugün işte 200 soru, 300 soru çözdüm. Lan tamam çözdün de bu boşa vakit harcadın sen. Zaten hani iyi olduğun yeri sırf o şeyi, çeteleyi doldurmak için yapmışsın. Burada şey biraz çok bilinçli olmak gerekiyor.
Aynen.
Yani vakti çok doğru harcamak gerekiyor.
Doğru abi. Peki hocam 1,5 ay kaldı. Konularını bitirmiş. Ama istediği netlere henüz ulaşamamış öğrencilere. Ne yapmasını önerirsiniz? Yani alan denemesi çözmeyi ben öneriyorum. Yani 40 soruluk matematik denemeleri alıp hani sizin gibi böyle sabahın 4'üne kadar değil de ben öyle demiyorum yani. Hani ama her gün bir tane çözmelerini mutlaka öneriyorum.
Hocam bir tane, üç tane yaptı 25 net, yaptı 26 net. Oradaki işte buradaki ama olay şey olmamalı. Mesela denemeyi aldı, çözdü, 25 net yaptı diyelim. O öbür 15 soru, yapamadığı 15 soru onları bir öğrensin.
Ha. Alpaslan Hocam çok teşekkür ederim.
Hocam ben teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdığın için. Bu arada arkadaşlar şunu hatırlatayım. Alpaslan Hocam bizim için bu bahsettiği tekniklerle 4 tane video hazırladı ama bu videoları üyelere yayınlayacağım. Tüm abonelere açık olmayacak. Bekleriz sevgili arkadaşlar. Alpaslan Hocam tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmeyi, tekrar bir video çekmeyi çok isterim.
Sağ olun.
Umarım önümüzdeki günlerde.
Tabii ki hocam. Yani.
Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.